Ben sizlere iş sağlığı ve güvenliği eğitimi vereceğim. Eğitimin amacı tüm sağlık personellerinin başına gelebilecek iş kazalarını en aza indirmek ve sağlığı geliştirmektir. İğne batmaları ve kesiler sağlık çalışanları arasında en sık rastlanan iş kazaları olarak saptanmıştır. Kesici ve delici alet yaralanmalarında en kolay bulaşabilen enfeksiyon hepatit B'dir. Hepatit C ve H I V'nin etkin tedavisinin olmaması ve aşısında olmaması durumu daha da kritik hale getirmektedir. Ellerde açık yara varsa kapatılması gerekir. E, temastan önce koruyucu donanımı kullanmamız gerekir ve eldivende yırtık fark ettiğimiz anda derhal eldiveni değiştirmemiz gerekir. Kesici ve delici alet yaralanmalarından korunmak için hastayla temas öncesi ve temas sonrasında mutlaka el hijyenine dikkat edilmesi gerekir.
Kesici delici alet yaralanmaları en fazla iğne ucunun kapağını kapatmaya çalışırken meydana geliyor. Bu yüzden kapağını kapatmaya çalışmak yerine iğneyi direkt çıkartıp tıbbi atık kutusuna atıyoruz. Alacağımız önlemlerden bir diğeri de delici ve kesici atık kapları, yani bu kapları dolduktan sonra kesinlikle sıkıştırmaya çalışmayacağız. Boşaltmayacağız, ağızlarını da açmayacağız, değiştireceğiz.
Sağlık çalışanlarının e, sağlıklarını etki edebilecek bir diğer önemli konuysa radyasyondur. Radyasyona maruz kalan sağlık çalışanlarının dozimetre takiplerini ve hemogram takiplerini yaptırmaları gerekir. Kaynağa e, uzak bir mesafede durmaları gerekir. Kaynakla aralarına bir engel koymaları gerekir. Sağlık çalışanlarına risk oluşturan bir diğer durumsa ilaçlara maruziyet ve kimyasal maddelerdir. Sağlık personellerinin bu zararlı tehlikelere maruz kalması onlarda akut ve kronik rahatsızlıklara sebep olmaktadır. Bu maruziyetlerden korunmak için e, sağlık personelleri koruyucu ekipmanlarını giymeli, takmalı ve depolama, taşıma, uygulama alanlarında gerekli önlemleri uygulaması gerekir. Bu kimyasal maddelerin dökülmesi durumunda e, emici pet yardımıyla sıvıların çevreye yayılımını engellememiz gerekiyor. Dökülen yeri izole etmemiz gerekiyor ve yerde cam kırıkları varsa bunları toplamamız gerekiyor. Kişiye bulaşma durumunda öncelikle eldiven ve gömleği üzerimizden çıkarıyoruz. Daha sonra ciltte temas eden tarafı e, su ve sabunla yıkayacağız. Eğer ki etkilenen bölge gözse çeşme altında en az on beş dakika boyunca da gözümüzü yıkayacağız. E, etkilenen personelin kaydı tutulacak ve en kısa sürede de tıbbi muayeneye başlanacaktır. Bunlar dışında yaygın iş kazaları, ağır kaldırmaya bağlı sırt yaralanmaları, düşme, takılma gibi durumlara bağlı kas iskelet sistemi rahatsızlıkları, alerjik reaksiyonlar, yanıklar ve şiddettir.